O Çiftçi kanalından arkadaşlar hepinize saygılar, selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bir Ekim, iki Ekim dedik. Bugün üç Ekim, Perşembe ve e, bu dalımızda üç tane ceviz vardı. Tekrar sayalım. Şöyle gösterelim. Birinci cevizimiz, şöyle yapalım, pardon. Birinci cevizimiz, ikinci cevizimiz ve üçüncü cevizimiz. Dün bunu göstermiştim. Çatlağını ve bugünkü durumu arkadaşlar. Ve dünkü videoma baktığınızda da bu cevizin sadece üstünde bir çatlak vardı. Pardon, şöyle göstereyim daha rahat olsun. Sadece üst bölümünde bir çatlak vardı. Şimdi gördüğünüz gibi bu halde. Odaklanmamız biraz sorun yaşayabilir. Evet. Bir günde bu hale gelmiş. Bir önceki iki Ekim videosuna bakarsanız bu cevizin durumunu görmüş olursunuz. Sadece üstünde çatlak vardı. Ve bu dalımızın ucundaki de cevizimizin durumu bu. Şimdi arkadaşlar bu hızla çatlama normal şartlarda da olabilecek bir çatlama. Olabilir. Eğer zamanı geldiyse ceviz çatlayabilir. Etefonun faydası sadece cevizi çatlak, çatlatmak değil. Evet, çatlatıyor. Etefonun faydası ağaçtaki bütün cevizleri olabildiğince eşit zamanda çatlatmak ve eşit miktarda çatlatmak. Şimdi ben bekleseydim şu anda bu ağacımın, dediğim gibi kamerada çok belli olmayacak. Bekleseydim bu ağacın yani yüzde hasata kadar belki yüzde altmış yetmişi çatlayacaktı. Belki diyorum o da, ya da yüzde ellisi çatlayacaktı. Etefon bunu yapıyor arkadaşlar. Etefonun faydası bu. Evet, çatlatıyor. Bir de homojen bir çatlatma sağlıyor bize. Ağacın tamamını çatlatmış oluyor. Böylelikle iki defa hasat yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Ya da ağacınızın yüzde doksan beşi dökülüyor, yüzde beşi kalıyor. Bu istediğiniz kadar makineyle yapın. Silkeleme makinesiyle yapın arkadaşlar. Muhakkak kalacak bu üstünde ceviz. E bunu da diğer işçi arkadaşlarımız sopa vasıtasıyla işte kaç tane kaldı? dört tane, beş tane, üç tane, on tane neyse bunu en aza indiriyor. Etefonu öyle düşünün arkadaşlar. Size onu göstermek istedim. Çünkü dedim ben size bunu göstereceğim, çatlama oranını göstermiş oldum arkadaşlar. Çünkü bu da çok önemli. Hani cevizinizi hasata hazırlamak, istediğiniz tarihte hasat yapmak. Çünkü bir yağmur, şimdi yağmurlar gelmek üzere, yağmura kalırsak yandık. Çok kötü yandık. Onun için Yağmura yakalanmamak için bir an önce de hasadımızı yapmak istiyoruz. Arkadaşlar biraz videolarımda sitem ettiğimin farkına vardım. Çok sitem ediyorum. Onun farkına vardım. Arkadaşlar sitem değil. Benim sitemim yaptığım işe değil. Yani çok şikayet etmek değil. Ben yaptığım işten gayet memnunum. Ama sıkıntılarımızı dile getirmeyelim mi? Sorunlarımızı konuşmayalım mı? Her şey güllük gülistanlık değil. Bunları biz söylüyoruz. Bunları dile getiriyoruz. Acaba biz mi çok abartıyoruz veya biz mi çok az sorun görüyoruz veya yaşamıyoruz? Şimdi arkadaşlar burası Balıkesir'in İvrindi ilçesi dediğim gibi. Ee, buralarda e, hayvancılık var. Hayvancılık yanında da keza e, dediğim gibi çiftçilik de var. Domates, biber, mısır gibi gibi ürünler ekiliyor. Geçen sene de biberden burası çok para kazanmadı ve domatesten bu sene de kazanmadı. Şimdi çoğu insan diyor ki abi yapmayacağım seneye. Para kazanmıyorum. Yapmazsam daha az zarar görürüm. Yapmazsan daha az zarar görürsün ama kardeşim senin işin bu. Başka senin gelirin yoksa çoluk çocuk ne yapacaksınız? Mecbur yapmak zorundasın. Ama işi bize biz önem vermiyoruz. Ben her çiftçime onu söylüyorum arkadaşlar. Para kazanmıyorum lafını ben kabul etmiyorum. Ama beş lira ama on lira kazanacağız. Tamam. Kar oranına bakarsak düşük kar etmiş olacağız. Ama lütfen biraz diyorum işimize saygı. Bakın arkadaşlar. Nereden başlayacağımı bilemiyorum gerçi ama size şöyle bir örnek vereyim. Biz ceviz bahçemizi kurarsa, kurarken hemen iki dakika fazla vaktinizi almayacağım. Ceviz bahçemizi kurarken bildiğimiz toprak yapısı bu toprak arkadaşlar. Ekin ekilmiş, arpası ekilmiş, balyası yapılmış böyle bir bozkır topraktı. Biz hem riper çektik hem ayrıca bir buçuğa bir buçuk metre derinlikte, bir buçuk metre genişlik ve bir buçuk metre derinlikte her ceviz için çukur açtık ve toprakla tekrar kapattık. Bize dediler ki ya kardeşim riper yap, yaptın işte seksen santim bir metre, ne gerek var kepçeyle bir de eşiyorsun, senin paran mı fazla? Evet benim param fazla. Dedim ki ya ben, bana para fazla geliyor, ben bunu dozerciye vermek istiyorum dedim. Şimdi arkadaşlar beş yaşında benim ağaçlarım, beş yaşındaki hali bu.
beş yaşındaki hali bu arkadaşlar. Bana iki gün önce bir arkadaş, arkadaşım vasıtasıyla abi dedi altmış dönüm bir ceviz bahçesi var dedi. Adamlar satıyorlar dedi. Görmek ister misin dedim. Vallahi kardeşim şu anda dedim hasata başlayacağım. Vaktim yok, bir telefondan dedim. Alsın bakalım görüntülerini. Arkadaşlar inanın daha fidan fidan. Fidan. Ya diyorum nasıl bu diyorum beş altı yaşında yani. O da beş altı yaşında. Dedim nasıl beş altı yaşında olabilir bu? Hani soruyorum gerçekten beş yaşında mı? Evet abi beş yaşında, iki bin on dokuz dikimi. Diyorum, dedim ki sakın bunu sağda solda hani tarlasını satarken ceviz bahçesi olarak satmasın, söylemesin, adamı döverler dedim. Tabiri caizse. Çünkü yani yazık günah. Bakmamış adam. Şunu şuna getireceğim olayı arkadaşlar. Çok dağıttım. İşte buradaki çiftçilerimiz biberden para kazanamıyoruz, domatesten para kazanamıyoruz. Doğru ürün seçmezse çiftçimiz para kazanamaz arkadaşlar. Çünkü domatesi kaç sene önceden beridir bu arkadaşlar yapıyor. Biliyorlar. Çünkü neyi, neyi biliyorlar? Tekel var burada. Tekel derken yani alıcı tek. Domatesi satacağı yer tek. O ne derse o olacak. Senin para kazanma şansın zaten baştan sıfır. Yani sen doğru ürüne girmezsen zaten bu parayı kazanamazsın. Biberde de keza öyle. Biberde de burada genelde turşucular var. Turşucular alıyor. Fiyatı onlar belirliyor. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Tabii ki onlar da uygun almak istiyorlar. Onlar da kendilerince fiyat söylüyorlar arkadaşlar. Kimseyi ben burada suçlamıyorum. Ama az çok sen bu ürünlerin yapacağın eki, eki, şeyin, ürünün biliyorsun ne kadar edeceğini az çok. Kimin alacağını biliyorsun. Ya kusura bakmayın, bu hepimiz için geçerli arkadaşlar. Şu anda cevizi Türkiye'de tek kişi alsa, Ahmet, Ahmet olsa ve Ahmet dese ki sadece cevizi Ahmet'e satacaksın, başka alıcı yok, sadece Ahmet alıyor dese, kusura bakma o Ahmet ben de olsam ben de istediğim fiyatı söylerim arkadaşlar teksem. Bu hepimiz için geçerli. Kusura bakmayın artık e, sistem maalesef hak, hukuk sistemi o yok. Çünkü niye? Teksiniz. Siz ne derseniz o olacak. Öyle değil mi? Yani burada kötü bir şey yok. İşte onun için diyorum doğru, doğru ürün seçmek var. Doğru üründen ziyade de yaptığın ürünün ne istiyorsa, ihtiyacı neyse onu karşılamak var. Dedim ya hani riperle ben burasını seksen santim toprağını patlattım. Artı dozerle de her ceviz için yedi bin sekiz yüz tane benim ceviz ağacım var burada, Fernor ve Chetner. Her fidan, fidan yeri içinde dozerle tekrar kazdırdım ve toprak doldurdum. Bir buçuk metre derinlikte. Bu bir masraf ama bunu işi, işte niye yaptım? Ceviz Fidanlarım bir an önce kök salsın ve ağaç olsun diye. Ve şimdi bunun faydasını görüyorum. Ve bunun karşılığını da şu anda e, ceviz olarak alıyorum. İnşallah satarken de karşılığını alacağım. Konuyu nereye getireceğim arkadaşlar? Şimdi bize fiyat verirken cevizde, işte elma, armutta neyse ama ben cevizden örnek vereceğim. Bakın arkadaşlar, daha geçen bunu da göstereceğim. Buraya üstü kapalı bir sistem yaptırdım. Niye? Karşıda o kırmızı gözüken ceviz kurutma makinem, kalibre makinem, üfleme makinem, kurutma makinem, bula bula, soyma makinem hepsi orada. Onları ben yaydığım zaman, açtığım zaman, komple açtığım zaman buraya kadar geliyor veya işte yağmurdan korumak için yağmur yağarken de e, hasatıma devam edeyim, soymama, kurutmama devam edeyim diye böyle bir şey yaptırdım. Şimdi bu benim param fazla olduğu için mi yaptırdım arkadaşlar? İhtiyacım olduğu için yaptırdım arkadaşlar. Bunun da bir maliyeti var. Şimdi işte bizden ceviz alırken bunu iyi arkadaşlarımız, iyi dostlarımız için söylemiyorum. Dürüst dostlarımız, dürüst tüccarlarımız var. Dostluklarımız olan arkadaşlarımız var. Onlar için söylemiyorum. Kötü niyetli insanlar için söylüyorum. Telefon açıp bana abi ceviz ne kadar deyip fiyatı söylediğimde neredeyse yüzüme küfür edecek arkadaşlar var. Yani sanki ben şey ben ona küfür ediyormuşum gibi fiyat söylüyor, soruyor. Ben de diyorum ki tabii ki önce diyorum işte önce bir cevizi gel gör falan işte genel bir fiyat soruyor. Ben de biliyorum zaten yani öyle bir zaten tüccar öyle sormaz arkadaşlar. Telefon açıp ceviz ne kadar diye sormaz. Tüccar dediğin tüccar gibi gelir, cevizini görür, fiyatı kendisi verir. Beraber oturur anlaşırsınız. Neyse. Sanki ben ona küfür ediyormuşum gibi. Abi çok söyledin. E çok söyledim de. Bakın arkadaşlar ben o kuruluğu yaptırırken şöyle söyleyeyim, göstereyim. Bunu geçen sene, iki sene önce yaptırmıştım. Bir de devamını yaptırdım. Orada su depom var. Bla bla bla. Bu, bu hafta yaptırdım diğer yeri, devamını. Arkadaşlar pazarlık yapamadım. Yapmıyorlar pazarlık. Öyle bir şey diyorlar ki abi işte metrekaresi şu kadar düşemeyiz zaten iş var şudur budur. Onlarla hiç pazarlık yapmıyorum ve ben onlara kızmıyorum. Kızamıyorum. Demiyorum ki siz bana abi çok söyledin. Bir kere ben söyledim. Ya dedim hani ya ustamız orasını yapan arkadaş ya usta çok söyledim biraz düş dedim. Abi düşemem diyor. Bu kadar. Haklı da. Bakın haksız demiyorum. Haklı, her şey maliyet. Ama işte bu hani bizim için de maliyet.
Onun için yani sitem etmiyorum ama ya arkadaşlar bütün sene didiniyoruz, çalışıyoruz. Ya, o sıcaklarda hele hele ilaçları gece atıyoruz. Gece uykusuz kalıyoruz, ilacı teneffüs ediyoruz, ciğerlerimize yapışıyor. Ben şimdi arkadaşlarıma bazen takılıyorum diyorum, Allah göstermesin. Diyorum ki ya ben altmış yaşını görmem bu gidişle. Niye? Ya niyesi mi var arkadaşım? O kadar ilaç atıyorsun. Abi maske tak, bilmem ne yap. Olmuyor arkadaşlar. Maske de taksan tabii ki bir, bir şekilde koruması var. Ama illa ee, o ilacı çekiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar milyon dolar da kazansanız sizin sağlığınızdan, ömrünüzden daha mı önemli o para? Değil. Değil mi? Ama işte bizim işimiz bu. Arkadaşlar biz yapıyoruz, yapacağız. Her zaman da söylüyorum. Toprağımıza sahip çıkalım. Yapacağız. Ya o kadar çok konuşulacak konu var ki onun için arkadaşlar çok dağıtıyorum. Gerçekten <laughs> konuşulacak konu var ve halledilmeyecek işler değil arkadaşlar. Halledilmeyecek işler değil. <coughs> Pardon. Yani dediğim gibi size e, ya bazen e, şöyle örnek vereyim. Abi işte biz de ceviz bahçesi kuracağız. Bize yardımcı ol. Anlat. Diyorum ki kardeşim ben size iki, iki şey anlatabilirim. Öyle bir anlatırım ki arkanıza bakmadan kaçarsınız bu işten. Öyle bir soğuturum ki sizi dedim. Arkanıza bakmadan bir daha tarlanın yanından bile geçmezsiniz, düşünmezsiniz. Ama öyle bir anlatırım ki daha anlatımım biter bitmeden hemen bu akşam tarlada gider yatarsınız. Her işin iyi tarafı, kötü tarafı vardır. Arkadaşlar bu iş gerçekten çok zevkli. Biz bu ağaçlarımıza bebekler gibi baktık. Gerçekten bebekler gibi baktık. Hep kontrol ettik. İlaçladık, suladık. Neyse anlatmayayım. Ve şimdi bu cevizi yerken o kadar mutlu oluyoruz ki. Ya tamam yani o para değil bizim için arkadaşlar, inanın. O mutluluk şu anda ellerim simsiyah bakın. Bu rengi elimde görebilmek için ben beş senedir uğraşıyorum. Tamam iki, biz iki sene önce başladık tabii ki ceviz almaya ama işte bu renk için uğraştık. O çektiğimiz bir buçuk senelik, iki senelik burada. Çünkü tamam ceviz diktik ama daha ceviz yok piyasada. Biz dedik acaba cevizci miyiz gerçekten? Yani çünkü iki sene oldu hiçbir şey yok. Sadece ekip biçip suluyorsun, ilacını atıyorsun ama ceviz falan <laughs> görmüyorsun yani.
Dediğim gibi çok zevkli iş. Sadece işinize önem verin arkadaşlar. Doğru ürün seçin, önem verin. Her işin maliyeti gibi cevizin de maliyeti var. Ceviz bu domates, biber gibi topladım sattım değil. Gördüğünüz gibi burada böyle bir hem e, depomu yaparsınız. E, tabii bu şimdi bizim için burası geçici yer arkadaşlar. Çünkü biz bu işi profesyonel yapıyoruz derken bu şekil profesyonellik olmaz. Ama burası geçici bir alanımız. Biz yaklaşık bin metrekare ceviz kurutma ve işleme tesisimizi yapacağız. Yeri de hazır. Aynı arazi içerisinde yerimiz de hazır. Sadece iki sene, üç sene burada tecrübe kazanalım. Soymada, paketlemede, kalibrasyonda, üflemede, bla bla kurutmada. Onun için bu makinelerimiz şu anda toplu halde. Bunları yayacağız. Olay o değil. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu domates, biber gibi topladım sattım değil. Kurutması, kalibre makinesi, üfleme makinesi, soyma makinesi, helezyonlar e, ve kuruturken harcadığımız tüpler. Böyle göstereyim. Yani her şey ağaçtan toplamayla bitmiyor arkadaşlar. Bakın sanayi tüpü kullanıyoruz. Ağaçtan topladığı gibi bit- bitmiyor arkadaşlar. Bu arada Hilal makinenin e, makinelerini kullanıyoruz. O da e, İbrahim Balkal Bey'in biliyorsunuz. İbrahim Balkal Bey de bizim danışmanımız, abimiz, dostumuz olur. Her şeyimiz olur, öyle söyleyeyim. Sağ olsun bize desteklerini esirgemiyor. İşte onu anlatıyorum işte arkadaşlar. Her şey bir maliyet ama iş topluyorsun, işte bütün işlemleri yapıyorsun. Topladıktan sonra soyuyorsun. Soyduktan sonra kurutuyorsun. Kuruttuktan sonra üfleme makinesi, üfleme makinesinden sonra kalibre, kalibreden sonra çuvallama, çuvalladıktan sonra depolama. Devam edeyim mi? Bunu yapıyorsun. Sonra arkadaşım biri geliyor. Abi ne kadar ceviz? Ceviz ne kadar abi? Abi ne kadar ceviz? Diyor sana. Bu kadar. Senin yaptığın iş bu kadar arkadaş. Onun için işte benim <laughs> sitemim bu arkadaşlar. Geçen de söyledim. Bu bir büyük bir kahramanlık hikayesidir arkadaşlar. Biz gerçekten şu anda bize ne kadar önem veriliyor bilmiyorum. Tarımla uğraşan çiftçilerimize, ziraatçilerimize. Ama gün gelecek gerçekten bize tutunacaklar arkadaşlar. Gün gelecek bize tutunacaklar.
Biz kurtaracağız. İnsanlığı da biz kurtaracağız, ülkeyi de biz kurtaracağız arkadaşlar. Bu ütopik bir şey söylemiyorum. Belki şu anda size farklı gelebilir bu söylem, söylemim. Ama şöyle bir düşünün. Dünyada üretim olmayan tek şey toprak arkadaşlar. Onun için en kıymetli şey topraktır ve üstündekilerdir. Onun için biz gün gelecek o kahraman dediğimiz insanlar ortaya çıkacak ve ülkeyi onlar kurtaracak. Biz hayatta oluruz olmayız bilmiyorum. Arkadaşlar çok lafı uzattım. <laughs> O çatlaktan, bir ceviz çatlağından çok e, mevzulara girdik. Özür dilerim, çok vaktinizi aldım. Onu göstermek istedim ne kadar olduğunu. Bakın buralara etafon atılmadı mesela. Bu ağaçlara etafon atılmadı. Bu ağaçlarımızda henüz bir çatlak yok. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum videodan ne kadar belli oluyor. Şu anda henüz bunlarda çatlak yok arkadaşlar. <laughs> Öyle konuşuyorlar ya YouTuber'lar. Etefon'un işte orada faydası var. Dediğim gibi. Sanki burada Etefon'un ben bayisiymişim gibi veya onun elemanıymışım gibi konuşuyorum ama size bilgi vermek için konuşuyorum, anlatıyorum. Başka bir amacım yok arkadaşlar. Aslında amacım var. Dediğim gibi büyük bir projemiz var. Ama e, bir araya geldiğimizde o projeyi açıklayacağız. Bu arada Nisan ayında Denizli'de ceviz fuarımız var. E, Aycan kardeşimin düzenlediği. E, o da bizim arkadaşımız, sevgili dostumuz. Orada inşallah ben de olacağım. Denizli'de e, gelirseniz orada görüşürüz. Sohbet, muhabbet ederiz, tanışırız. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. İnşallah e, makinelerimizi kurarken de video çekeceğim. Makinelerimizi nasıl kuruyoruz? Soyma, kurutma, üfleme, bütün işlemleri inşallah çekeceğiz. Silkelemesini çekeceğiz, toplamasını çekeceğiz inşallah. Buradan paylaşacağım. Ya e, ne var kardeşim ben de silkeliyorum, ne var kardeşim ben de topluyorum diyebiliriz. Ben de öyle diyordum eskiden. Ama inanın e, <laughs> oradaki küçük bir detay toplarken bile insanlar nasıl topluyor, o bile sizi var ya, o öyle bir pratik bir hal alırsınız ki orada bakarsınız bir toplama şekli görürsünüz. Ya dersiniz bunlar çok hızlı topluyor, daha pratik topluyor, ben de aynısını yapayım. İnanın arkadaşlar, yani şey yapmayın, İşimiz bu. Bırakın TikTok'taki boş videoları izlemeyi. Bu tarz bilgilendirici videolar izleyin. Tabii ki kafa dağıtmak için izleyebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ama kendi işimize dediğim gibi önem verelim, saygı duyalım. Bilgi neredeyse oraya yetişmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.